Galatasaray'da sakatlığı nedeniyle lig maçının ardından Şampiyonlar Ligi'nde Frankfurt'a karşı da forma giyemeyen Nijeryalı forvet Osimhen'in sahalara hangi maçla döneceği kesinleşti. Süper Lig transfer tarihinin en pahalı ismi olarak sezon başında Galatasaray'a katılan Nijeryalı forvet Victor Osimhen'in sakatlığı, teknik heyetin canını sıktı. Yıldız futbolcu, lig maçının ardından Şampiyonlar Ligi'nde Frankfurt'a karşı da forma giyemedi. Yoğun tedavi dönemi, Nijerya milli takımında yaşadığı sakatlığın ardından yeşil sahalara ne zaman döneceği merakla beklenen Victor Osimhen için yeni hedef Şampiyonlar Ligi'nde oynanacak iki maç. Ayak bileğindeki bağlarda orta düzeyde gerilme ve kanama tespit edilen yıldız futbolcu uygulanan yoğun tedavi programına karşın Eintracht Frankfurt maçına yetiştirilememişti. Konya maçında riske edilmeyecek, teknik direktör Okan Buruk'un ağrıları nedeniyle Almanya götürmediklerini açıkladığı Osimhen'in ligde pazartesi günü Konyaspor ile oynanacak maçta da riske edilmesi beklenmiyor. Hedef Liverpool maçı, Alanya'da kadroda olması beklenen yıldız golcü için asıl hedef 30 Eylül'de Liverpool ile oynayacak Devler Ligi'ndeki iki sınavda sahada olması.